Merhabalar. Bir önceki videomda size sushi pirincinin nasıl yapıldığını anlattım. Şimdi sushi yapımını anlatalım. Öncelikle malzemelerimiz surimi, somon füme, jülyen doğranmış salatalık. Salatalıkların iç kısmının çekirdekli kısmını alıyoruz. Sadece kenarlarını jülyen doğruyoruz. İç kısmı sulandırdığı için kullanmıyoruz. Avokadomuz var, ince doğranmış ve bir adet nori yaprağımız ve sarmak için de hasırımız. Tabii ki sushi pirincimiz. Elimizi pirince yapışmaması için sık sık ıslatacağımız bir kase suya ihtiyacımız var. Ve şimdi yapıma başlayalım. Nori yaprağının parlak kısmı, bakın parlak kısmı ve mat kısmı var, tırtıklı kısmı. Tırtıklı kısmı üste gelecek şekilde hasırımızın üstüne koyuyoruz. Bu arada hasırı streç filmle kapladım. Çünkü hem pirincimin yapışmaması için hem de rahat sarabilmem için ve temiz olması için adına önemli. Evet, şimdi pirincimizi koyuyoruz. Elimi ıslatıyorum ve şu şekilde çok bastırmadan ince bir tabaka halinde sarıp yapıştıracağız. Şöyle sık sık ıslatıyorum çünkü pirincimiz çok yapışkan bir pirinç. Kenarlarından hafif boşluklar kalsın. Onları da su yardımıyla yapıştırabiliriz. Şimdi somon füme koyacağım. Miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi hasırımızın yardımıyla şu şekilde önce şöyle bir yavaşça sıkıyoruz. Bakın. Daha sonra bir kere daha çeviriyorum. Ve onu da böyle toparlıyorum. Bu şekilde. Sonra bir kere daha toparlıyorum. Çok bastırmıyorum. Aslında bastırıyormuş gibi duruyor. Bakın rulo oluyor. Ve bir kere daha böyle yapıyorum. Evet. Bu şekilde sardık. Biraz sıkıştıralım. Şöyle. Evet. İlk suşimiz hazır. Bu kadar basit. Ben bıçağımı ıslatıyorum. Şu şekilde çok bastırmadan itterek kesiyorum. Böyle. Tekrar ıslatıyorum.
Bu şekilde altı yedi dilim. İstediğiniz büyüklükte parçalara ayırabilirsiniz. Yapımı çok kolay, yemesi çok keyifli. Evet, şimdi diğerine geçelim. Sushimizin ilki hazır. Evet, diğer sushimizin yapımına geçelim. Yine nori yaprağımızın parlak kısmı alta gelecek şekilde hasırımızın üstüne koyuyoruz. Pirincimizi alalım. Çok zahmetli görünebilir ama aslında çok zahmetli değil. Hele de seviyorsanız çok keyifli. Bütün malzemeleri Metro Market'ten alıyorum ben. Tüm malzemeler var. Oradan temin edebilirsiniz. Pirincinden soya sosuna kadar. Evet, bu şekilde pirincimizi iyice yayıyoruz. Şu köşelerden birazcık boşluk bırakıyorum ama buralardan boşluk bırakmıyorum. Şimdi ters çeviriyoruz ve mayonez kullanıyorum ben biraz. Evet, böyle bıçak yardımıyla düzelttim. Surimi koyuyorum. Tabii ki salatalık koyuyorum. Ve avokado koyuyorum. Bir dilim daha koyalım. Avokado çok lezzet veriyor. Şuraya da koyalım bir parça daha. Ve şimdi şu şekilde sarıyoruz. Yavaş yavaş itiyorum, topluyorum. Bakın. İtiyorum, topluyorum. Son kez bir toparlayalım. Çok bastırmayalım. Ama tabii sıkı olması da önemli. Evet, biraz avokado sürüldü. Ve şimdi keselim. Şöyle bastırmadan yavaşça yine bıçağımızı ıslatarak Evet. Bu şekilde dilimlere ayırıyoruz. Dilerseniz bunu bu şekilde sade de tüketebilirsiniz. Ama ben kavurduğum susamlara batırıyorum. Çok lezzetli oluyor. Evet. Hatta bir tanesini batıralım susama. Buyurun. Sushimiz hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evet, sushimiz hazır. Afiyet olsun.